Alperen Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Evet, kendinizi rica etsem tanıtır mısınız?
Tabii ki ben Doktor Alperen SAĞDIÇ. Konya'da bulunan Sobe Vakfı'nın eğitim direktörüyüm. Özel eğitim bölümünde doktoramı tamamladım.
Evet. Teknoloji ve otizmle olan ilişkinizi biraz bize açıklar mısınız rica etsem?
Hocam şöyle, ben mezun olduğumdan beri otizm çocuklarla çalışıyorum. Teknoloji de aynı zamanda benim bir hobim. Çok severim teknolojik aletleri ve teknoloji kullanmayı. Bu noktada yaptığım tezlerde, araştırmalarda da teknolojik araç ve gereçleri otizm çocukların eğitimine entegre etmeyi en başından beri çok severek tercih ediyordum. Yüksek lisans tezimde sanal gerçeklik gözlüklerini kullandım. Otizmli çocuklarla öğretim yapılabilir mi şeklinde. Doktor tezimde de insansız robotları kullandım. Yine otizmli çocuklara insansız robotlar öğretim yapabilir mi? Bunu araştırdım. Aynı zamanda da otizmli çocuklara dil ve iletişim becerilerini desteklemek amacıyla bir mobil uygulama geliştirdim bu şekilde.